O istikamette çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi bitkisel üretim, tarımsal üretim, biz ilk sene 250 dönüm Urfa İSO'da ekmiştik. Geçen yılda 500 dönümdü. Çalışan kadın sayımız da 200'dü. Türkiye'nin hiçbir ilçesinde, hiçbir ilinde 500 dönüm tarımsal üretimin yapıldığı bir ilçe veya bir il yok. Sınırda yıldız bir ilçe, Orta Doğu'ya açılan yani en mükemmel yer burası olsun. Türkiye girişinde en mükemmel yeri burası olsun. Akçakale bambaşka bir yere geldi ve bütün amacımız, bütün hedefimiz inşallah yani bu kadın desteğiyle beraber fabrikanın temel atma töreni 300 kişi artı 300 kişi, bunlar da 4-5 ay sonra çalışacak. Yeter mi? Yetmez. İşimiz çok. Gece gündüz durmadan çalışmamız lazım. Zeynel Başkan'dan ve bütün buradaki kıymetli Hazirun'dan yapacağımız şey, burası bir nüvesi, bir başlangıç olarak bu yaptığımızı kabul ediyoruz. Esas hedef organize sanayi bölgesi. Organize sanayi bölgesinde 4000 Suruç'a 15 dakika, Urfa'ya 15 dakika, Akçakale'ye ve Suriye'ye 15 dakika, Harran'a da 15 dakika. Böyle merkezi bir yerde buranın biz 20 aydır zamanımızı harcadık, bir yere kadar getirdik. İnşallah Tarım Bakanlığı'ndan vekilimizin de oradaki gayretiyle iznini çıkaracağız ve orada en büyük töreni, en büyük şöleni yapacağız. 1000 fabrika, 1000 fabrika ithalatın, ihracatın, trans ticaretin merkezi burası olacak. Ha, olur mu? Ya hepsi olacak. Yani yeter mi? Yetmez. Ne yapacağız? İnanın her gün yanlarında, kapılarında dikiliyoruz, diyoruz ki yetmez. Onlar da bu gayretimizi gördükleri zaman bu yaptığımız işe destek veriyorlar. Destek vermeye devam edecekler. Şimdi burada hemen yanı başında şimdi dönemeci dönerken oraya bir saat kulesi koyduk. Büyükşehir'in gayretiyle. Neden? Ya işte şehirler saatleriyle, meydanlarıyla, çiçekleriyle, ağaçlarıyla böyle bir şehri yaratmak zorundayız. Yani bunu birlikte başaracağız. Gelir gelmez söylediğim şey, Akçakale'de önce Allah'a, sonra buradaki hanım kardeşlerimize güveniyoruz ve bunları canı gönülden destekliyoruz. Bunlar buranın kaderini ve çehresini ve geleceğini değiştirecekler. Kadınlar benim başımın tacı, her zaman söylüyorum. Akçakale'dekiler de benden kızıyor erkekler. Ya diyor biz de oy verdik, sen hep kadınları methediyorsun. Ben methetmeye devam edeceğim. Neden? Çünkü kadınlar erkeklerimizden daha sabırlı, daha dirayetli, daha inançlı ve Bu işi onların başaracağına inanıyorum. Yarın fabrikalar çalışacak. İnanın yine Zeynel Başkanımızı, kaymakamımızı buradaki Hazirun'u alıp kademede götüreceğiz. Göreceğiz ki %70'i %80'i kadın. Neden? Kadın buradaki erkeğimizden daha sabırlı ve daha dirayetli. Bunu onlarla birlikte başaracağız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu tesislerin Akçakale'ye hayırlı olmasını diliyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Biz Kalkınma Ajansı'na, Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın mensuplarına, Sanayi Bakanlığı'na, Spor Bakanlığı'na, milletvekilimize, kaymakamımıza bütün bu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Şu Akçakale'ye bir yıldır gelmeyen herhangi bir vatandaşımız eğer Akçakale'ye bugün gelmişse ne diyordur biliyor musunuz? Ya bu Akçakale'ye girdiğime inanamadım diyecektir. Bulvarlar oluştu, refüjler oluştu, ağaçlar oluştu, parklar oluştu, saat kuleleri oluştu. Kırsalda çalışmalar devam ediyor, şantiyeler oluştu, durmadan bir çalışma var. Efendim kadın çalışma merkezini açtı başkanımız. Biraz önce bahsetti, fabrikalar kurduk. Urfa'da da 6 fabrikamız bitti. Yakında açılışını yapacağız. Burada da 2 tane fabrika. Kadın destek merkezlerimizi bunun için kurduk. Kadınlarımız kendi haklarına sahip çıksın. Haklarını bilsin. Urfa'yla entegrasyon olsun ve Ankara'yla ve Türkiye'yle, dünyayla entegrasyonu sağlayalım diye bunları kurduk. Birlik ve beraberliğimizi sağlam götürdüğümüz müddetçe önümüze çıkacak hiçbir engel olmayacaktır Allah'ın izniyle. Biz burada bunu görüyoruz. Değişim zihniyette oluyor, düşüncede oluyor, fikirde oluyor, şehirde oluyor, insanda oluyor ve bu değişimin sonuçlarını, meyvelerini alıyoruz Allah'ın izniyle. Hepinizi saygıyla, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum.